Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi kuşlarımıza şey yapıyoruz. Kuşlarımızın şeylerini yerleştireceğiz.
Kuşlarımızın çekmecesini düzenliyoruz arkadaşlar.
Evet. Burada sultan papağanımızın yemleri var. Sultan papağanımızın.
Evet, bunlar sultan papağanımızın.
Al. Şunları.
Bunları yerleştireceğim arkadaşlar teker teker. 2,
5 tane var.
5 tane var. Şeye yerleştiriyorum arkadaşlar. Kanepenin altına. Yer yaptım onlara. Yusuf şimdi şey yapacağız.
5.
Şu şeyleri ver, quickleri ver. Heh. Onları da bir şeyin içine koyalım. Bunlar böyle dökülüyor arkadaşlar. Bu kuş kumu. Bu da yumurtalı mama. Bunlar dökülmemesi için
Arkadaşlar bir de şöyle yulaf tohumu var.
yulaf tohumu. Evet, onu da açıp verebiliriz aslında biraz.
Vereyim mi biraz?
Hadi bir aç bakayım. Çerezi de çıkar. Bunları da şöyle koydum.
Çerezcik. Gel bak.
Her zaman yemiyorlar zaten bunları. Biraz şu yumurta mamasını verince sanki kuşumuz ishal oldu gibi. Yeni gelen kuş. Çıktı mı çerez?
Al.
Bunu da koyduk. Heh.
Kanepenin üstüne kondu. Şimdi dök birazcık eline.
Çereze biraz verelim hadi. Bakalım yiyecek mi? Dur. Eline ben vereyim. Otur sen Yusuf. Görmüyor ki. Al.
Çerez.
Yemiyordur. Çarptı.
Çerez.
Korktu. Yemliğine koyalım. Yemliklerini getir Yusuf. Hemen hem yemliğini temizleyelim.
Tamam.
Bunları da yerleştiriyorum. Kenevir tohumuymuş bu da arkadaşlar.
Arkadaşlar bütün çekirdeklerini çitlemiş.
Kilo aldırıcı özelliğe sahipmiş. En önemli özelliği bu bence. Böyle kenevir tohumu.
Al şunu. Diğerini de getireceğim.
Çerez bayağı yemiş şeyinden.
Çekirdeğinden.
Aspuru da koyuyorum.
Arkadaşlar çekirdeği ben çitlemiştim akşam. Tadı çok güzel.
Nijer tohumunu da yerleştiriyorum.
Şimdi şurada hangi çerez hiç banyo yaptırdın mı?
Yok, yaptırmadım da yaptırmayı düşünüyorum. Havalar ısınsın, banyo yaptıracağım çereze.
Arkadaşlar bizim kuşlar bundan banyo yapıyor.
Hı hı. Bunun içine giriyorlar.
Şimdi
Yusuf şeyler aç. Ha, neyi açalım?
neleri?
Çereze bir yem yapalım diyordum. Şunu açsana. Bunu aç Yusuf. Aç. Kapağını açın. Şunun içine doldur Yusuf onu.
Şu kızıştırıcı yemimiz. Buna dökmüştüm. Bunu da koyuyorum. Kanepenin. Aha çerez korktu. Dök dök. Tamam. Çerezin çekirdeği nerede Yusuf?
Onu da şuna koyalım.
Çekirdeği aslında bir tane kutuya koymuştum. Oradan kutuyu ver hele Yusuf. Bak orada.
Ha evet.
Şu daldarıları da ver.
Daldar.
Şurada bak.
Hı.
<laughs> Daldar.
Daldaran. Çıkartayım mı?
Çekirdeği de dök. Aha.
Çıkarttım daldarları.
Daldarıları içine koyak bence.
Arkadaşlar böyle.
Görmüyor ki şunu.
Böyle.
Bunları bence içine koyalım. Kabından çıkartalım.
Şunu da mı şunun içine koyacağız?
Arkadaşlar çekmeceye koymuştum aslında.
Şunu da mı şunun içine koyacağız?
Küçük geldi.
Şunu da mı şunun içine?
Yok yok, onun içine koyma. Onları ayrı koyalım.
Şimdi şunu koyacağız değil mi?
Bir tane daha daldarı vardı. Bu sarı daldarı arkadaşlar.
Diğer daldarı nerede?
O da bak kırmızı.
Aha. Burada. Bir de şunu çıkartıp gösterelim arkadaşlar.
Ver bakayım.
Şimdi onun içinden bir tane al göster. Bir de bunun içinden bir tane al göster.
Böyle sarı. Aman yok, kırmızı bu.
Şu şey. Şunu koyacak mıyız içine?
Ondan döksek mi her gün karıştırmak zor mu olur sence Yusuf?
Bence olmaz ya.
Hı?
Koyayım mı içine?
Hadi yapalım çereze bir yem. Hepsi fazla mı olur acaba? Bir dök bakayım. Biraz da şuna dökek. Dur. Hı.
Şimdi şunu bir karıştıralım. Kaşık getireyim mi?
Kaşıkla karıştırmana gerek yok. Kapağını kapatalım, çalkalayalım.
Tamam.
Hı.
Ver ben çalkalayayım sana çerez.
Çalkala. Hayır, şöyle. Mesela şöyle yap. Dönder, dönder, dönder. Karıştı mı? Biraz çekirdeği az mı oldu sence Yusuf? İyi mi? Şöyle biraz daha da çekirdek katabilirsin. İstiyorsan.
Bir de arkada da
Bak çerez çekirdeği gördü, hemen geldi. Gel bakalım.
Arkadaşlar şöyle yiyor. İsterseniz siz çitleyip verin.
Çerezi görmüyorlar ki.
İsterseniz siz çitleyip de verebilirsiniz.
Çerezim aşkım benim. Tipini yerim.
Şimdi ne yapalım Yusuf?
Şimdi birazcık daha şey koyalım mı? Çekirdek koyalım mı?
Hadi koy. Çekirdeğinden bayağı yemiş, kabuklarını buradan süpürgeyle alıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar çekirdeği çok seviyor.
Kuşlarınız yem yedikten sonra kabuğu kalıyor arkadaşlar. Onu süpürmeniz gerekiyor. Onu üflemeyin arkadaşlar.
Onlar da yerse boğazında kalabiliyormuş.
Ben öyle bir hata yapıyordum. Üflüyordum. O da burnunuza kaçıyor. Etrafa yayılıyor tozu. O yüzden üflemeyin.
Arkadaşlar ben bir yerde bir şey duymuştum.
Bunları da yerleştiriyorum.
O yemleri, yedikleri yemleri geri yerlerse boğazlarında şey oluyormuş, takılıyormuş.
Ha, onu ben duymadım. Tozunu mu yerlerse acaba?
Ne işte hani yiyorlar ya.
Şunlar muhabbet kuşlarımın yemi arkadaşlar. Şöyle yavru kuş yemi aldım. Yeni yavru kuşumuz geldi bildiğiniz gibi. O biraz ishal var arkadaşlar.
Yeşilde.
Galiba yeni yemine çok alışamadı. Çerez de tatlarına bakmak istiyor burada. Kutuları çerez sayesinde böyle açabiliyoruz. Yusuf da çerezin yemini hazırladın değil mi Yusuf? Şu yulaf tohumunu falan böyle bir çay kaşığı falan şeyden ekleyebiliriz.
Evet hazır. İçine mi?
Yemine sonradan. Her gün eklerim ben onlardan.
Şimdi koyayım mı içine biraz?
İçine koymayalım şimdi.
Tamam.
Şimdi çünkü yem az olduğu için
Şimdi ver ben tutayım şöyle.
muhabbet kuşlarımın yemini de ekledim. Koydum. Çerezin çekirdeği. Çerezim.
Ne yapıyorsun çerez?
Yulaf tohumundan yiyecek bakalım. Al bakalım çerez.
Çerez ne yapıyor?
Ağzından düşürdü. Şöyle elinle tut bakayım. Gıcık oldu ne?
Yemiyor.
Yemiyor. İçine at bak. Çerezin yemi de hazır.
Arkadaşlar çerez omza konmayı çok seviyor.
Yedikçe ekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü çerez gidebilir, bizim değil. O yüzden yemini yedikçe ekleyeceğiz. Sahibine vermek için de var orada bayağı yem. Çerezin yemini de hallettik. Ne kaldı Yusuf?
Şimdi kaldı bizim kuşlara.
Bizim kuşlara ne kaldı?
Bizim kuşların kabına.
Şu da bizim kuşların banyosu. Banyo kabı. Başka ne yapacağız?
Başka o kaldı.
Şu bizim kuşların lezzet taneleri var. Şuradaki kabın içinde. Onu ver.
Evet. Bir de bizim kuşları denetelim bunu. Bakalım yiyecekler mi?
Yiyorlar onu.
Sen çek beni.
Seviyorlar.
Ben de yedirteyim.
Getir kafesi getir kuşlarımızı.
Kafesi mi getireyim?
Şöyle lezzet taneleri diye bir şey var arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla kırmızı dallarda bu.
Ve kuşlar çok seviyor. Daldarının küçüğü gibi. Evet.
Bunun arasından yem çıkıyor. Şu aralarından.
Evet. Ayıtlanmamış hali gibi yemin.
Evet.
Bu da öyle. Bu da beyaz. Bunu da çok seviyorlardı bizim kuşlar.
Getir Yusuf. Hemen yere koy. Yedirmeye başlayalım onlardan da biraz. Gerçi ben daldarı koymuştum. Beyaz daldarıdan gene.
Sarı dalga. Şey var altında.
Onları ver.
Arkadaşlar bununki bitmiş. Ne vardı bunun içinde? Enerji blok diyor.
Enerji blok. Onu takmıştım zaten. Diğer videomuzda görmüştünüz. Getir Yusuf.
Nerede? Ha. Şimdi arkadaşlar denettiriyoruz. Bakın. Şimdi ilk önce bizim mavi şey denettirelim.
Çekirdek yiyecek mi?
Niye yemiyorsun kardeş?
Ver ben tutayım.
Arkadaşlar yemiyor.
Korktu o biraz. Yere koyduk ya.
Şöyle kafesini açıp bir şey yapsın. Dur şuradan açıp da vereyim.
Hı, yeşil olan yiyecek herhalde Yusuf.
Ah sen.
Kafes temizliği yapmamız gerekiyor.
Geç şuraya.
Daha dün temizledim ve batmış. Yeşil kuşumuzda da biraz ishal var gibi. O yüzden onu şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Yok. Sen sabah yedin mi?
Eğer kuşunuz ishal olursa suluğuna sirke katabilirsiniz. Vitaminler oluyor. Vitamin katabilirsiniz. Şey vitamini.
Arkadaşlar bize vitamin de şu değil mi zaten?
İshal için. Yok, o vitaminden bizde vardı. Aha şurada bak Yusuf. O vitamini de ver, yerleştirelim.
Şu mu?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar
Şöyle oldu arkadaşlar. Son hali bu. Yerleştiriyoruz daha.
vitamini burada
Daha yerleştirmediğimiz çok şey var.
açıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla böyle bir kapta.
Hı hı. Onu da koy hadi Yusuf. Kapat ağzını.
Şu da vitamin değil miydi?
Çerezin kabını da temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. İçine giriyor, kakasını yapıyor.
Arkadaşlar şu da tüy.
Kuşunuz mikrop kapabilir. O yüzden her gün kabı yıkamaya çalışın. Eğer böyle yapıyorsa kuşunuz, içine girip dışkısını yapıyorsa. Burada var yani dışkısı.
Arkadaşlar şimdi şu da vitamin.
Ha, yok o ne biliyor musun Yusuf?
Şey tüy dökmeme şey yapmıyorum.
Kuş kumu o. O kuş kumu.
Şey yapmıyorum işte. Tuş ay.
O elindeki tüy dökümü için.
Ha tamam.
Şu ne için?
O kuş kumu mesela hani yemiyor ya kuş. Daha çabuk sindirmesi için.
Ha evet. Arkadaşlar şimdi bizim kuş bunu su sanıp hep bundan yiyordu.
Evet.
O yüzden Seval ablam bir süreliğine çıkardı. Şimdi artık su içiyor.
Evet arkadaşlar. Haftada bir iki falan. Çerezle orada bir şey.
Çerez orada kalemle şey
Ev çok dağınık arkadaşlar. Şu da yeni şey. Neydi bu?
kafes.
Kafes ikili. Bu kuşları ayırabilirim belki şu yeşil iyileşene kadar. Çünkü bayağı bir ishali vardı.
Arkadaşlar yeşil şey yapıyor. Onun adı nedir? Bizim o mavinin üstüne falan konuyor.
Şunu hadi koy hele içine hemen yerleştirek onu da. Şunu da kapat. Lezzet tanelerini de kapat Yusuf. Kafesini.
Kapatacağım.
Bana ver. Lezzet tanelerinin kafesini kapat. Kafesini diyorum. <laughs> Kapağını.
Arkadaşlar şimdi
Yerleştir hemen koy şeye. Şeyin altına koy. <clears throat>
şuraya koydum.
Şimdi kafes temizliğine geçeceğiz. Şunları da kaldıralım.
Evet. Daha işimiz çok. Bunun kapağını kapatıyorum.
Onu da şu yulaf tohumunu da onun içine koyak.
Tamam.
Öyle mi döksek ya? Şöyle konulmuyor mu Yusuf? Bunu da böyle koyduk yulaf tohumunda.
Arkadaşlar böyle koyduk bunu da. Evet. Şuraya.
Paketiyle koyuyorum çünkü tarihi oluyor. Tarihine geçmemesi için bakmam gerekiyor. Kontrol etmem gerekiyor. O yüzden böyle koyduk. Bu da çerezin yemi, sahibi vermişti.
Babamın cüzdanı.
Zaten bizde yem var, o yüzden kullanmadık.
Makası.
Arkadaşlar ben böyle renkli yemleri sevmiyorum. İçinde hani vitaminli galeta diye geçiyor. Yani boyalı şey gibi ya. Boyalı ekmek gibi bir şey ya.
Ama o şunda da var.
Vitamin falan değil bence bunlar.
Şunda da var.
Bazı yemlerde var şöyle pembe.
Şunun içinde de var.
O yemlerden ben çok almak istemiyorum ama almışım. Yani içeriğini internetten sipariş ettiğim için bazılarına dikkat ediyorum.
Arkadaşlar
Mesela yavru yemlerinde olmuyor.
eskiden Seval ablam alıyordu bunlardan. Çok alıyordu hem de.
Aynen, eskiden alıyordum ama artık almamaya dikkat ediyorum.
Çok alıyordu.
Ya fark etmeden alıyordum. Onu da zaten kuş yiyemiyor.
Bize hep o yemlerden oluyordu.
Aha, çerezin yemi de.
Bizim o mavi kuş hiç yemiyordu onu.
Evet. Çerez bir şeylerle uğraşıyor orada.
Çerez ne yapıyorsun sen? Gel.
Onu at hele Yusuf. Haribo şeyini yemişsiniz. Oraya atmışsınız.
Tamam hadi atıyor. Pek göreyim.
Arkadaşlar biz düzenimizi böyle kurduk.
Şimdi
Kuşlara buradan yem vermek daha rahat olacak.
evet.
Çünkü artık çerezde olduğu için malzeme sayısı bayağı arttı. Böyle yerleştirdik hepsini.
Şuraya sığmıyordu. Gel gör.
Sığmıyordu. Çok küçük geliyordu. Evi de temizleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de dökülmüş buraya bayağı.
Şu an dağınık olabilir de. Bayağı da dökülmüş değil mi Yusuf?
Ha, şey dökülmüş.
Orayı ben temizleyeceğim. Zaten oraya sığmadığı için artık böyle bir düzen yaptık. Evin hali berbat. Ben temizliğe geçeceğim arkadaşlar. Şuradan çerezi de göstereyim. Yusuf başladı bile temizliğe.
Evet.
Çerez.
Gel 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 gel. Gel. Çerezim.
Şunu atayım mı?
Çerez çok tatlı bir kuş ya.
Arkadaşlar şunu kaç
Ha bu da ne biliyor musun Yusuf?
biliyorum, gaga taşı.
Kalamar kemiği bu da.
Ha işte. Arkadaşlar bu yeşilli olan kuş şurayı çok yiyor. Üstü gördüğünüz kadarıyla bütün hepsini o şey yaptı. Şimdi
<laughs> Abone olmayı,
abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.